Buyurun.
Evet arkadaşlar merhaba. Ben Çevre Mühendisliği bölümünden doktor öğretim üyesi Akın Altan. Ee, bölümümüzün yüksek lisans programı iki bin altı yılında e, eğitime başladı. iki bin altı yılından bu yana e, değişik dönemlerde, değişik sayılarda olmak üzere e, öğrenci mezuniyetimiz söz konusu oldu. Bu yıl için e, bölümün ilan ettiği kontenjan sayısı beş öğrenci, bir adet de yabancı uyruklu öğrenci kabulü söz konusu olacak diye biliyorum. Doğal olarak yüksek lisans programları üniversitemizin lisansüstü eğitim enstitüsüne bağlı ve resmi gazetenin otuz bir bin üç yüz yirmi altı sayılı sayısında yayınlanmış olan yönetmeliğe tabiiz. Bu yönetmelik kapsamında bizim programımızla ilgili gerekli bilgiler veriliyor. Programımızla ilgili demeyelim, bütün enstitüyle ilgili gerekli şartlar veriliyor. Bölümümüze başvurmak isteyen öğrencilerimizin öncelikle lisans diplomasına sahip olması lazım. Farklı anabilim dallarından başvuru yapıp yüksek lisansa kabul almak mümkün, fakat bu durumda genelde öğrencilerin, başka bölümlerden gelen öğrencilerin intibaklarının kolaylaşması için, yani çevre mühendisliği ile ilgili bilgi birikimlerinin arttırılabilmesi için lisanstan ders almaları gerekiyor. Ee, şöyle bir sıkıntımız, sıkıntı değil aslında ama e, önceki yıllarda lisans eğitimine başladığımızda eğitim dilimiz Türkçeydi. E, iki bin on iki yılı itibariyle eğitim dilimiz e, İngilizceye geçtiği için şu anda bölümümüze başka bir bölümden başvuru yapan öğrencimiz olduğu takdirde arkadaşımızın e, İngilizce seviyesinin belli bir noktada olması, normalde lisans eğitimine devam edebilecek, e, yani dil puanları anlamında bakınca yetmiş üzerinde bir not alıyor olması, bu YÖKDİL olabilir, Y D S olabilir ya da e, yabancı diller yüksek okullarının yaptığı sınavlardan e, alınacak bir not olabilir. yetmişin üzerinde olması lazım. Bu şartlarda ancak e, intibak programını tamamlama şansı olacaktır arkadaşımızın ve yüksek lisansa devam edecektir. Bu sebeple genelde bölüm dışından e, öğrenci almayı çok tercih etmiyoruz. Son yıllarda zaten e, çok da başvuran olmuyor. Diğer öğrencilerimizin e, normal lisans mezuniyet şartlarını, yani çevre mühendisliği bölümlerinden mezun olmaları en az e, yüz üzerinden altmışlık bir not ortalamasıyla, e, yani dört üzerinden ikiye denk gelecek bir not ortalamasıyla mezun olması gerekiyor. Yine bölümün e, yüksek lisans programına başvururken e, ALES'ten alınacak e, puanın da elli beş puan ve üzerinde e, olması gerekiyor. Bu şartları zaten taşıyorsanız e, bölüme yüksek lisans anlamında e, başvurma şansınız söz konusu olacaktır. Peki e, bölüme girişte nasıl bir yol izlenecek derseniz, normal şartlarda işte ALES'in yeterli olması lazım. Bununla birlikte değerlendirme puanı diyebileceğimiz, yani başarı puanının hesabında birden fazla faktör söz konusu. Öncelikle bir yazılı sınavımız söz konusu ki bu yazılı sınavdan öğrencilerimizin yüz üzerinden en az elli alması gerekiyor. yüz üzerinden elli almayı başarabilen arkadaşlarımızı e, mülakat sınavına kabul ediyoruz. O mülakat sınavında e, bilimsel sorular sorulabileceği gibi öğrencinin e, geleceğe dönük yüksek lisans programında planladığı e, şeyleri öğrenebileceğimiz e, sorularda sorulması söz konusu olacaktır. Başarı notları burada ALES, mezuniyet not ortalaması, varsa yabancı dil puanı ve e, bilim sınavından, mülakat sınavından alacağı e, notların belli ağırlıklı yüzdelerle çarpılmasıyla hesaplanıyor ki en temel olan ALES puanımız yaklaşık yüzde elli, dil puanı yüzde on civarında. Diğer katsayılar yirmi yirmi diye hatırlıyorum ama yanlışlık olabilir. O genelde enstitü kurullarında bir şekilde dönem başlarında belirlenip bizlere bildirilebiliyor ya da zaten sistemde direkt olarak karşımıza çıkıyor diyelim. Değerlendirme yapıldığında bu saydığımız dört notun yüzdeleriyle çarpılıp da elde edilecek not en az altmış olmak durumunda ki bu başarının, başarılı olmanın en temel şartlarından bir tanesi.
altmışın üzerinde puan aldığınız anda bu yüksek lisansa kabul edildiğiniz anlamına gelmiyor. Sizle e, beraber başvuran arkadaşların sayısı da önemli. E, belirtilen kontenjandan daha fazla kişi altmış puanın üzerine çıkacak olursa e, başarılı olan, altmış puan üzerine çıkmış olan e, öğrenci adaylarımızın hepsi bir sıralamaya sokulup, puan sıralamasına sokulup öncelikli olarak e, kontenjan sayısında, yani beş ise bu beş kişi alınacaktır. Bazen çok düşük bir ihtimalde olsa e, sınav puanlarının birbirine denk gelmesi e, söz konusu olabiliyor. Bu durumda e, ALES puanı yüksek olan önceliği kazanmış oluyor. ALES puanlarında da bir eşitlik varsa e, mezuniyet not ortalaması yüksek olan öğrenci yönetmeliğimiz gereği e, başarılı kabul edilip programa alınıyor. Bu programa kabul edilen öğrencilerimizin e, bölümde karşılaşacağı olay ne? Programa kabul edilen öğrencilerimiz yirmi bir kredi ya da altmış A K T S diyebileceğimiz şekilde yedi tane ders almak durumunda. Bölümümüz ders havuzundan seçilebileceği gibi başka bölümlerin, başka anabilim dallarının derslerinden de seçim hakkı verilebiliyor. Bununla ilgili yönetmelikte detayları bulmak mümkün. Sadece yirmi bir kredilik ya da işte altmış A K T S'lik ders almak yeterli olmayacak. Bununla beraber ikinci yarı yılın sonu itibariyle bir seminer verilmesi gerekiyor. Bütün bu derslerden başarılı olan öğrencilerimiz yüksek lisans tez önerisi verip tez çalışmalarına başlayabiliyorlar. Tez çalışmalarına başlayan öğrencilerimiz o aşamada uzmanlık alan dersi ve uzmanlık alan dersi alıyorlar. Danışmanları olan öğretim üyeleri kendilerini tez çalışmaları kapsamında bu uzmanlık alan dersinde e, gelişimleri için yardımcı olmaya devam ediyor diyelim. Bununla beraber e, bir tez çalışması gerçekleştirilmesi gerekiyor. E, Peki öğrencilerimizin süresi ne kadardır ya da e, gerçekleştirilmesi e, gereken çalışmalar ne kadar zamanda tamamlanması lazım? İlk iki yarı yılda genelde öğrencilerimizin derslerini bitirmesi beklenir. Daha sonra bir iki yarı yıllık süre normal şartlarda öğrencilerimizin tez aşamasındaki süresidir ama iki yıl, pardon iki yarı yılda e, toplamda altı yarı yıla varan bir e, süre e, tezleri için sahip oldukları süre olacaktır. Daha doğrusu mezuniyetleri için sahip oldukları süre olacaktır. Derslerde onu söylemeyi unuttuk. Başarılı olmak için en az C C notunun alınması gerekiyor ki bu C C notu da bizim puanlama sistemimizde yüz üzerinden yetmişlik bir not ortalamasına denk gelecektir. Tez çalışmalarını hazırlayan öğrencilerimizin mezuniyet aşamasına geldiklerinde bir jüri önünde tezlerini savunması ve başarılı olmaları gerekiyor. Bu jüri önünde savunma olayı en az üç kişilik bir bilimsel, daha doğrusu öğretim üyesinden oluşan bir jüri olacaktır. Genelde bir kişi danışmanın dışında bir kişi bölümden, bir kişi de başka bir bölümden ya da başka bir üniversiteden, ilgili bölümlerden görevlendiriliyor ve öğrencilerimiz girdik, girdikleri tez sınavında tezlerini sunup başarılı olmaya çalışıyorlar. Sunulan tezden sonra ilişik kesme ile ilgili bazı işlemlerimiz var. Onlar şu anda çok da anlatılması gereken şeyler değil. Bununla beraber bazen öğrencilerimizin başarısız olmak gibi bir durumu söz konusu olabiliyor. E, nedir bu başarısız olmaktan kastımız? E, verilen sürenin altı yarı yıl olduğunu söyledik. Toplamda bu altı yarı yıllık süre içinde şayet tezlerini e, tamamlayamazlarsa ve tez savunma sınavlarına giremezlerse öğrencilerimiz başarısız kabul ediliyorlar. E, tezleriyle ilgili sınavlara girip e, hakkında düzeltme kararı verilen e, durumlar söz konusu olabiliyor ki yapılan ikinci sınavın sonunda yine başarısız e, değerlendirmesi yapılırsa yine ilişkileri kesiliyor öğrencilerin. Ya da e, altı yarı yılın sonunda e, şayet tezleri enstitüye teslim edilmediyse bu bir sıkıntı olabiliyor. Yine ilişki kesilmesine neden olabiliyor. E, İlk iki yarı, yarı yılın sonunda e, tez aşamasına geçildiğinde uzmanlık alan dersi alınıyor demiştik. Uzmanlık alan dersleri e, üst üste iki kez başarısız olan yüksek lisans öğrencilerimizin e, yine e, ilişkisi e, kesilmek durumunda kalıyor. Böyle bir durumumuz var. Peki e, bölümümüzün lisansüstü öğretim planı nasıldır diye soracak olursanız, e, alınması gereken yedi tane ders söz konusu demiştik. Bu derslerden bir tanesi zorunlu olan bir ders. Proje yazımı ve akademik sunum teknikleri diye tanımladığımız bir ders. E, Bu derste özellikle öğrencilerimizin mezuniyet için gerekli olan şartlardan biri bir yayın yapılması olacaktır. Bu bildiri olabilir, makale olabilir. Bu yayını da hazırlayabilecek yetenekleri sağlamak, öğrenciye kazandırabilmek için eğitim programımıza konmuş olan bir ders. Proje yazımı ve makale yazımı da diyebilirsiniz buna. Daha detaylı akademik çalışmaların yazılı ortama dönüştürülebilmesi için gerekli bilgilerin verildiği bir dersten bahsediyoruz. Bununla beraber bölümümüzde verilen derslerimiz hangileridir diye sorarsanız, Çevre Mühendisliği bölümünün temel çalışma alanlarını kapsayan pek çok dersimiz söz konusu. Nedir bundan kastım? Suyla, arıtmayla, hava kirliliğiyle, toprak kirliliğiyle ve buna yardımcı olabilecek diğer alanlarla ilgili pek çok dersimiz söz konusu. Özellikle açılan dersler nelerdir? İşte su, su kimyası dersiniz, hava kirliliği kontrol teknolojileri dersiniz, katı atık depolama alanları, anaerobik biyoteknoloji ve biyoenerji, e, kirlenmiş sahaların ıslahı, e, risk analizi, çevre bilimlerinde risk analizi gibi derslerimiz e, son yıllarda özellikle aktif olarak açılan dersler. Bunlar e, güz dönemi derslerimiz. Bununla beraber bahar döneminde de e, derslerimiz mevcut. E, değişik ortamlarda hava, su, e, toprak ortamlarındaki kimyasalların birbirleri arasındaki e, geçişlerinin anlatıldığı, işte çevre kemodinamiği dersinden tutun, e, yapacağınız e, bilimsel çalışmalarda elde ettiğimiz sonuçların değerlendirilmesine dönük olarak e, ihtiyaç duyacağımız e, istatistik bilgisinin verildiği çevre istatistiği dersine kadar e, yine e, sanayiler, atıklar, e, çevre konusuyla alakalı olabileceğini düşündüğümüz işte taşkın veya benzeri olayların incelendiği e, değişik konuları kapsayan derslerimiz var. Bu dersler arasında öğrencilerimiz yedi tanesini seçip e, başarılı olmak durumundalar. Daha doğrusu altı tanesini, bir tanesinin zorunlu olduğunu söylemiştik. E, altı tane de seçmeli ders e, alıp e, ders aşamasını öğrencilerimiz bitiriyor. E, Bununla beraber e, yukarıda verdiğimiz kısımda e, seminer diye geçen bir dersimiz var ki öğrencimizin e, danışman seçimi ya da danışman ataması tamamlandıktan sonra e, genelde bu ikinci yarı yıl itibariyle, ilk yarı yılda da olabilir. İkinci yarı yıl itibariyle danışman ataması tamamlandıktan sonra e, ikinci yarı yılın sonuna doğru öğrencimizin e, muhtemel olan e, yüksek lisans tez çalışmasıyla alakalı ya da ona yakın bir konuda danışmanıyla beraber belirledikleri bir konuda e, bir seminer vermesi isteniyor ki genelde bu seminerinde e, öğrencilerimizi Özellikle mezuniyet için gelecekleri, jüri önünde yapacakları sunuşa hazırlaması bekleniyor. Öğrencilerimizin en azından üzerindeki gerginlikleri atmaları, çok da ne diyelim, sıkıntı yaşamamaları isteniyor. Bölümümüz akademik kadrosu hali hazırda altı tane öğretim üyesinden oluşuyor. Bölüm başkanımız, Anabilim Dalı Başkanımız Profesör Doktor Çetin Kantar, onunla beraber Profesör Doktor Önder Ay Yıldız, Profesör Doktor Hasan Göksel Özdilek, Profesör Doktor Nilgün Ayman Öz ve Doçent Doktor Sibel Menteşe ile ben Doktor Öğretim Üyesi Akın Altan şu anda bölümde görev yapıyoruz. Doğal olarak tabii ki hepimizin çalışma alanları farklılıklar gösterebiliyor. Anabilim Dalı Başkanımız Çetin Kantar özellikle toprak ve su kirliliği konusunda çalışmaları olan bir hocamız. Bölümümüzde lisans programında yeraltı suları, içme suyu arıtımı, atık su arıtımı benzeri dersleri veriyor. Bunların daha detayları olan konularda da bilimsel araştırmalarına devam ediyor. Yüksek lisansta kendisine vermekte olduğu iki tane ders var. Kirlenmiş sahaların ıslahı ve toprak su arafazı kimyası dersi. Bölümümüzün kurucusu öğretim üyelerimizden Profesör Doktor Önder Ay Yıldız hocamız, özellikle ileri arıtma konusunda çalışan bir hocamız. İleri oksidasyon teknolojileri, fiziksel kimyasal arıtma teknikleri konusunda projeleri olan bir hocamız. Bölüm, bölümümüz, daha doğrusu anabilim dalımızda da verdiği dersler su kimyası ve çevre kemodinamiği dersleri. Profesör Doktor Hasan Göksel Özdilek hocamız farklı alanlarda çalışmaları olan bir hocamız, özellikle havza yönetimi konusunda, nehir kirlilikleri konusunda, işin hidroloji, ağır metal kirliliği, gürültü ve diğer alanları da kapsayan geniş bir çalışma alanı var. Bu konuda çalışmaları var kendisine. Bölümümüzde yine anabilim dalımızda çevre bilimlerinde risk analizi, yeraltı suyu kirliliği ve çevresel açıdan taşkın yönetimi derslerini kendisi vermekte. Profesör Doktor Nilgün Aymanaz hocamız genelde endüstriyel atık suların arıtılması konusunda çalışan bir hocamız. Biyolojik prosesler, anaerobik biyoreaktörler özel ilgi alanları. Bölümümüzde lisans aşamasında mikrobiyoloji konusunda da dersleri olan hocamız. Az önce bahsettiğimiz e, zorunlu ders olan proje yazımı ve akademik sunum teknikleri dersi Nilgün hocamızın bir dersi. Aynı zamanda anaerobik biyoteknoloji ve biyoenerji konusunda da e, ders veriyor hocamız. Doçent Doktor Sibel Menteşe hocamız aynı zamanda fakültemizin dekan yardımcısıdır kendisi. Hava kirliliği konusunda uzman bir hocamız. Ee, özellikle iç hava kalitesi e, konusunda yoğun çalışmaları olan bir hocamız. Onun dışında değişik e, doğal kaynakların yönetimi, enstrümantal analiz teknikleri konularında da e, çalışmaları söz konusu. E, bölümde verdiği, anabilim dalımıza verdiği dersler hava kirliliği kontrol teknolojileri, iç ortam hava kalitesi ve ölçümü, çevre istatistiği ve e, çevresel sorunlara dönük, özellikle Türkiye'deki yerel çevresel e, sorunlara dönük olan bir ders söz konusu. Benim çalışma alanım e, katı atık yönetimi, e, katı atık yönetimi konusunda özellikle kompostlaştırma, katı atık depolama alanları tarzı e, konular ilgimi çekiyor. Bu konuda çalışmalarımız, yaptırdığımız yüksek lisans çalışmaları var. E, yine bölümde anabilim dalında verilen e, dersler arasında dört tane ders e, benim tarafımdan veriliyor. Arıtma çamurları konusunda, katı atık depolama, endüstriyel atık yönetimi, atıkların geri kazanımı konusunda e, verdiğimiz e, dersler söz konusu. E, bunun dışında bölüm hakkında söylenebilecek bir durum var mıdır? Öğrencilerimiz, e, genelde bölümümüze gelen öğrencilerimizin laboratuvar çalışması yapması beklendiği için öğrenci arkadaşlarımızın e, mümkün olduğunca kendilerini buradaki eğitime vermelerini rica ediyoruz. E, neden böyle bir şey söylüyorum? E, genelde iş hayatıyla beraber, yüksek lisansı beraber götürmek biraz zor oluyor maalesef. Ee, üniversite ortamı, yüksek lisans çalışmaları, özellikle tez aşamasına geçildiği anda ciddi mesai gerektiren çalışmalar. Bazen öğretim üyelerimiz, öğrenci arkadaşlarımıza proje e, başvurularında bulunup TÜBİTAK ya da başka kanallardan projeler e, sağlayıp o projelerin e, yürümesi için arkadaşlarımızın yardımına ihtiyaç duyuyorlar. Daha doğrusu onların projesi oluyor. Ama belli bir süre sonra e, iş ortamı söz konusu olduğunda arkadaşlarımız, hocalarımızı e, ne diyelim bir şekilde e, ortada bırakıp, kötü bir tabir oldu belki ama e, eğitimlerini bırakabiliyorlar. E, arkadaşlarımızdan ricamız özellikle ciddi anlamda yüksek lisans yapmaya niyetliyseler, e, kendi hayatlarını belli bir süre daha e, mümkünse çalışmadan e, kendilerini sadece yüksek lisansa vermeleri ve bu konuda e, ciddiyet göstermeleri. Bu, bu takdirde çok rahat başarılı olmak mümkün olabiliyor ama bunun dışında e, özel durumlar söz konusu olursa maalesef e, eğitim olayı biraz sekteye uğrayabiliyor. Çalışmalar tamamlanamayabiliyor. Pek çok arkadaşımız da bu yüzden e, okuldan ayrılmak, daha doğrusu yüksek program, e, yüksek lisans programını e, bırakmak zorunda kalabiliyor. Böyle bir durumumuz e, söz konusu. E, benim şu anda söyleyebileceklerim bunlar. E, az önce slaytları paylaşırken öğretim üyelerimizin telefon numaraları, numaralarını da paylaşmıştık. Mail ya da e, telefon numaralarıyla, telefonlarımız vasıtasıyla e, bizlere ulaşmanız mümkün. Kafanıza takılan, sormak istediğiniz, merak ettiğiniz e, durumlar söz konusu olursa her zaman yardımcı olmaya çalışırız diyorum. E, hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.